Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle kanal takipçisi dostlarımızın ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun, hayırlara vesile olsun diyerek yeni videomuza başlamış olalım. Son videomuzdan bu yana birçok önemli olay gerçekleşti dünyada. Bunların birincisi Ukrayna'nın 1,5 yıl hazırlığını yaptığı ve Rusya'daki ağır bombardıman uçaklarına yaptığı drone saldırısıydı. İkincisi ise ABD lideri Trump ile seçimlerde adeta sağ kolu olan Elon Musk'ın tehditlere varan resleşmelerle birbirleriyle girdikleri söz düellosuydu ki hatta ABD'li bir yetkili Elon Musk'ı ABD'de kalan yasa dışı bir göçmen olarak suçladı ve derhal sınır dışı edilmeli bile dedi sevgili dostlar. Bunun ardından ise ABD'de bir anda sokak olayları patlak verdi ve demokratların kalesi olarak bilinen şehirlerde yasa dışı göçmenlere destek gösterileri başladı fakat gösteriler kontrolden çıktı ve şu anda sokak olaylarına dönüştü. Çünkü bankalar, mağazalar, alışveriş yerleri ve polis araçları yakılıp yıkılıyor şu anda ve Trump ulusal muhafızları sokağa indirdi sevgili dostlar. Elon Musk ise bildiğiniz gibi Trump'ın adının pedofili Epstein davasında adının geçtiğini söylemesi deprem etkisi yarattı ABD'de. Ayrıca demokratlar anında devreye girdi ve ABD'de ve şimdi dosyanın gizliliğinin kaldırılmasını istiyorlar bildiğiniz gibi. Bu nedenle Trump bu aralar bir hayli huzursuz ve stresli sevgili dostlar ve Musk'ın Tesla'sı da piyasada bir anda %17 değer kaybı yaşamıştı bu atışmalardan sonra. Bakalım bu iş nereye varacak? Biz de takipçisi tabii ki olacağız. Bu arada Ukrayna'nın Rusya'ya saldırısından sonra NATO olağanüstü bir duruma geçti ve son yapılan toplantıda savunma harcamalarının %2'den %5'e çıkarılma kararı alındı. Çünkü bana göre Avrupalı devletler Rusya Harkov'a saldırarak misilleme yapmış gibi görünüyor ama Rusya'nın daha önemli ve ciddi bir intikamı mutlaka alacağını düşünüyor Avrupalılar. Hatta başka bir ülkeyi daha ele geçirmeye kalkışabileceğini düşünüyorlar. Bunun da Litvanya olacağı söyleniyor ve biliyorsunuz Litvanya Avrupa Birliği üyesi bir devlet ve bu nedenle Avrupa şu anda tedirgin. Tedirgin olmasalardı sevgili dostlar, Trump'ın yıllardır söylediği savunma harcamalarını %5'e çekelim söylemini böyle bir anda bir toplantıda anında kabul etmezlerdi. Bu da yine bizi de ilgilendiren önemli bir gelişme oldu bu son günlerde.
Ayrıca bizi ilgilendiren çok önemli bir gelişme daha oldu. O da şu: Avrupa Birliği bildiğiniz gibi SAFE adını verdiği Avrupa Güvenlik Eylem Planı'nı 21 Mayıs tarihinde onaylamıştı. Bu onayla birlikte üye ülkelere 150 milyar avroya kadar kredi desteği verilecek. Başlangıçta sadece Avrupa Birliği üye ülkelerini kapsayacağı düşünülüyordu. Ancak sonradan yapılan açıklamayla sadece üyeler değil, İngiltere gibi Avrupa ile askeri stratejik işbirliği anlaşması yapan ya da birliğe aday olan ülkelerde bu konsorsiyuma katılabilecek. Ve Türkiye tahmin ettiğiniz gibi Avrupa Birliği tarafından Rumlar ve Yunanistan'a rağmen alelacele bu oluşuma gülü oynaya dahil edildi sevgili dostlar. Çünkü burada iki çok önemli madde var. Birincisi, bir ülke bir savunma ürünü yapmak için en az iki katılımcı ülkeden parça temini yapmak zorunda. İkincisi ise nihai ürünün maliyetinin %35'inden fazlası komisyon dışından karşılanamaz. Yani ürünün nihai bedelinin %65'i birlik içerisinden karşılanır diyor. Ve öncelikli desteklenecek ürünler ise insansız hava araçları, elektronik harp sistemleri, füzeler ve deniz misyonları sevgili dostlar. Ve Türkiye bildiğiniz gibi tüm bu savunma ürünlerini tek başına yapabilen bir ülke, sadece seri üretim için paraya ihtiyacı var, o kadar. Kaldı ki bunların farklı versiyonlarını üretmek için Avrupa Birliği'ne teknoloji de satabilir, parça da ve öyle olacağı da benziyor şu anda. Baykar'ın İtalya havacılık devini satın alması zaten bunun habercisi niteliğindeydi. Ama Yunanistan bu işe çok bozuldu, hem de öyle böyle değil sevgili dostlar. Diyor ki düşman sularımızdayken Avrupa'yı nasıl savunacağız diyor. Hatta bu anlaşma gücüne gitmiş olacak ki Avrupa Türkiye sevdası yüzünden bizi unuttu diyor Yunan Savunma Bakanı Dendias. Ve bazı Avrupalı ülkelerin Türkiye'yi bu oluşuma alarak Batı değerlerine ihanet ettiğini bile söylediler. Şimdi Yunan gazeteleri Türkiye'nin savunma programının tam kalbinde yer almasını bu tam bir aşağılayıcı yenilgi diyerek manşetler atıyorlar gazeteler. Sevgili dostlar, bunların batılı değer dedikleri şeyin ne olduğunu sizlere açıklamıştım biliyorsunuz. Bu sözde demokratik, medeni ve çağdaşların, insan hakları savunucularının ayağına bir basın, nasıl barbar olduklarını göreceksiniz demiştim sizlere hatırlarsanız. Ve o batı değerlerini taşıdığını, hatta icat ettiğini söyleyen ABD, insan haklarını söyleyen ABD kendi içerisinde ufacık bir kaos çıkınca ülkeyi böldürmeyeceğiz diyen ABD Başkanı Trump dün akşam çıktı ve polise tüküreni vurun talimatı verdi sevgili dostlar.
Peki şimdi hani protesto hakkı, hani insan hakları? Benim ülkemde bunların maymunları polislerin karşısında şebeklik yaparken, polise taş ve sopalarla saldırırken, linç etmeye kalkışırken insan hakları diyenler şimdi polise tüküreni bile vurun talimatı veriyor gördüğünüz gibi. İşte alın size batı değeri, alın size medeniyet ve çağdaşlık, alın size insan hakları. ABD başkanlık seçimlerinden önce ABD'de işler yolunda gitmeyecek, büyük sokak olayları başlayacak, demokratlar ve cumhuriyetçiler ayrışacak, eyaletler ABD'den ayrılmak isteyecek, birbirlerini yiyecekler diyenlerin en başında geliyorum ben sevgili dostlar. Ve ben iddia ediyorum ki Trump'ın açıklamalarından da öyle anlaşılıyor. ABD güvenlik güçleri şiddetin dozunu arttırdıkça işler daha da çok kontrolden çıkacak, göreceksiniz. Ve bu gidiş, hiç abartmıyorum, Çin'in ekonomik dünya liderliğine, Rusya'nın ise Avrupa'yı eski Sovyet topraklarını tekrar işgaline evrilecektir. Biz ise Türkiye olarak eskiden yaptığımız hataları yapmayacağız, olanı biteni izleyecek, hatta savaşmaları için onlara silah tedarik edeceğiz. Bizim derdimiz sınırlarımızı ve vatandaşlarımızı korumak olmalı ve öyle de olacak. Ancak tabii ki bu dönemde boş durmayacağız sevgili dostlar ve yapacaklarımız olacak. Ama Batı dünyası için değil, tabii ki mazlum dünya için olacak bu. Dün geceki yardım gemisinin bildiğiniz gibi uluslararası sularda İsrail ordusu tarafından basılması ve aktivistlerin gözaltına alınması bizim esasında tam istediğimiz şey. Canlarına bir şey olmadığı sürece ve Batı dünyası bu şekilde birbirine düştüğü sürece İsrail Orta Doğu'da yalnızlaşacak. Ve Türkiye doğru zamanda doğru hamleyi yaptığında İsrail'le beraber, bakın sevgili dostlar, üstüne basarak söylüyorum bunu, zengin Arap ülkelerinin de sudan çıkmış balığa döneceğini göreceksiniz. İslam aleminin gerçek liderinin gerçekte kim olduğunu bu sayede hepsinin 100 yıl aradan sonra tekrar idrak edeceğini düşünüyorum. Çünkü İsrail'i dışlayan, korumak istemeyen, hatta koruyamayan bir Batı, Arap liderlerin mazlum dünyaya kör ve sağırı oynayan şatafatlı hayatlarına da son verecektir diye düşünüyorum. Çünkü İsrail'i koruyamayan Batı onları da koruyamayacaktır. Ve bizim istediğimiz şey şu an tam olarak bu diye düşünüyorum. Batı'nın birbirine düşmesi, başka bölgelerle ilgilenememesi ve güç olarak zayıflamasıdır. ABD'nin demokratlar ve cumhuriyetçiler olarak ikiye bölünmesi ya da Elon Musk'ın geçen gün bahsini ettiği artık ABD'de üçüncü bir parti olmalı çıkışı, Trump'ın da eğer Elon Musk beni değil karşı tarafı desteklerse onu mahvederim söylemi ABD'de yaklaşan bir şeylerin aslında özeti gibi.
Ve Avrupa 7 Ekim'den sonra bildiğiniz gibi İsrail'e destek turları düzenliyordu Avrupalı liderler. Yalakalık yapıyorlardı kısaca. Sonra Ukrayna'da savaşın soğuk yüzünü yanı başlarında gördüler. ABD Ukrayna ile madenler anlaşması yaptığı halde Rusya geri adım atmadı ve savaşı bitirmiyor ve şimdi hepsi bir ağızdan Rusya 3 yıl içerisinde bize saldıracak diyorlar ve ağlıyorlar. İşte tüm bunlar Batı'nın Orta Doğu'ya tam adapte olamamasına, unutmasına ya da buradan çekilmesine sebep olacaktır. İşte o zaman eski Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in söylediği şey gerçekleşecek. Ne demişti İsmail Demir? O gün geldiğinde savaş sahasında gücün kimde olduğunu görecekler demişti. Avrupa'nın daha yeni gözünü açtığı uzay tabanlı savunma ve saldırıya, yapay zeka destekli sistemlere, elektronik harp sistemlerine, insansız savaş sistemlerine bizim yıllardır nasıl hazırlandığımızı yakında çok çok iyi idrak edecekler. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Şunu asla unutmayın bakın sevgili dostlar. Ekonomi dünyanın her yerinde kötü gidiyor. Evet, belki bizimkisi çok daha kötü durumda. Ancak artık dünya değişti. Şimdi parası olanların fakat ordusu olmayanların huzuru kaçtı. Ve ben her zaman söyledim. Bizim ekonomimiz düzelmeden onlar eski huzurlarına asla kavuşamayacaklar. Ve Türkiye onlara huzuru da, enerjiyi de, gıdayı da, ham maddeyi de asla artık ucuza vermeyecek. ABD'yi, Avrupa'yı ve Orta Doğu'yu çok yakından keyifle izlemeye devam edeceğiz ve yeni haberlerle yine burada olacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.